Otopazarı kanalından herkese saygılar, sevgiler. Bu video on altı Mart iki bin yirmi beş videosunun ikinci bölümüdür. Hava sıcak ve pazar kalabalık. Şimdi pazarda bu hafta hangi modeller var, fiyatlar nasıl? Gelin birlikte bakalım. Michelin lastikli Polo. Ee, araba iki bin on yedi model. Dizel otomatik sekiz yüz otuz beş bin lira fiyat gördüm. Hatasız, boyasızmış. Şöyle bir sağını solunu bir çekeyim. Şimdi piyasada çok ilgi gören, haklı olarak şunu diyebilirsiniz. Nihayetinde yedi yaşında bir otomobil sekiz yüz bin liranın üzerinde etmemesi lazım. Ama piyasada çok ilgi gördüğü zaman inanın bu fiyatlara alınıp satılıyor. Ee, iletişim bilgisi şöyle etiketini çekeyim. Dizel yüz kırk bin kilometrede, hata boya olmaması, otomatik şanzımanı olması, kilometresinin yaşına göre küçük olması. İçi açık değil ama şöyle şuradan e, çekeyim. Bir de arkadan çekip sizlerle paylaşayım. Park sensörleri sonradan yapılmış. Satan arkadaşlar sağ olsun içini açtılar. İçini şöyle göstereyim. Polo benim de hani bir dönem kullandım, bir buçuk iki yıl. Her şeyinden memnun kalıp bagaj büyüklüğü yetersiz olduğu zaman e, e, satmak durumunda kaldığım bir otomobildi. Tek kapı Palio. Şimdi bekara, öğrenciye, işte ilk otomobile ne al, alacak genç için ideal. Piyasada zaten böyle hatasız, boyasız temizini bulmak mümkün değil. Ki gençlere de, yeni otomobil alanlara da benim tavsiyem piyasada yedek parça sorunu olmayan, piyasada bol boyalı, vuruklu, kırıklı araba. Bunu alın, öğrenin otomobilde sizin kaybınız büyük olmasın. Otomobil e, sürüş tecrübeniz arttıktan sonra gidin kafanıza göre temiz bir otomobil alın. Yani başlangıçta bu tarz otomobilleri tercih edebilirsiniz. Lastikleri yeni durumda. Satan abiye bir kliması sağlam mı, çalışıyor mu, klimalı mı onu bir soralım.
Klimalı araç e, gaz basılması lazım.
Klimasının gazı yok. Şimdi şanzıman e, alt takım güzel. Tek değişeni varmış. Hava yastığı şasi orijinalmiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. üç yüz bin kilometrede en son fiyat nedir?
En son fiyat iki yüze kadar bırakacağım.
iki yüze düz hesap bırakıyor. Bunu lütfen siz yanlış anlamayın. Klimasının gazı yok şeyine, satışına. Hep ben bunu söylüyorum çekerken. Ya klimaya gaz bin liraya basılıyor arkadaşlar. Fakat biz mesela satıcılar genellikle diyor ki klimasının gazı yok. Siz bu klimayı yaptırmaya gidiyorsunuz. Klimanın işte peteğinde sorun çıkıyor, kompresöründe para sorun çıkıyor. Bir bakıyorsunuz on bin lira, on beş bin lira masrafı çıkmış olabiliyor. O yüzden klimasının gazı yok denilen bir aracı alıyorsanız klimasının gazının basılı çalışır halde e, teslim almak üzere anlaşmak bence daha doğru, daha mantıklı ya da o masrafı göze alaraktan pazarlık yapmak daha doğrudur. Golf üçe iki yüz kırk beş bin lira fiyat gördüm ve iki yüz seksen beş binden iki yüz kırk beşe inmiş buradaki şeye göre, duruma göre. Bel altı boyalı iki yüz seksen bin kilometrede doksan altı model. Şuradan iletişim bilgisini de çekeyim. Tavanında folyo var. İletişim bilgisini çekememişsem yeniden yaklaşacağım. Çünkü çok duruyorsunuz iletişim bilgisi üzerine. Lastikleri falan ortalama seviyede. Şöyle e, bir de etiketi yeniden çekeyim. Bu noktada durdurabilirsiniz.
Pazarda gördüğüm Mazda'ları hep özellikle çekmek, çektiğimi bilirsiniz. Çünkü Mazda'yı böyle gerçekten Japonlar içerisinde sevdiğim markalardan biri. Bu e, Station Wagon Mazda geçtiğimiz aylarda çektiğim diye aklımda kalmış ama bu Mazda o Mazda değilmiş. Şimdi bu araba İsviçre'den gelmiş. Gümrük çıkışlı. Şöyle arka açısından bir bakın, koltuk ısıtması, çeki demiri var tabii, İsviçre soğuk memleket. Bunda boya değişen durumunu sormadım ama size. Var mı?
Araçla ilgili yani biz gümrükten aldığımız için herhangi bir boya bilgisi yok elimizde.
Siz de baktırmadınız.
Ama ama göster bakan kişiler boya yok dedi.
Boyası yok. Boyası yok gibi duruyor. Çünkü boya tonu şöyle söyleyeyim. Böyle bordonun öyle bir tonu ki yaldızlı, muhtemelen bu boyayı servis bile şey yapamaz. Yani aha yani o kodla, yani boya rastgele bir şey de e, serviste atıldığı zaman kesinlikle sırıtacak ama çok güzel bir renk.
Bu şey aynada kodu var. Koduna göre fabrikasyon boya veriyorlar.
Şimdi Mazda ile ilgili hep şunu söylüyorum. Kodo felsefesi diyorum, kullanışlılık, verimlilik, güvenlik, sağlamlık diyorum. altı serisi de böyle e, hani piyasada sahibinin uzun vadeli Mazda kullanan beş yıldan aşağı görmedim ve özellikle Mazda'dan vazgeçmiyor. Koltuk ısıtmasının olduğunu söyledim. Manuel şanzıman, burada şey var, e, iç şeyleri. Bir iletişim bilgilerini çekeceğim, bir önden çekeceğim, bir de iç taraftan çekeceğim. iki bin on model bir sekiz motor, benzinli L P G de vardır diye tahmin ediyorum. iki yüz yirmi altı bin kilometrede motoru sıfırlanmış. Satan arkadaş diyor ki e, şimdi Mazda alacaklar da özellikle mesela Mazda'nın en büyük sorunu distribütör bayi sorunu. Hele hele ülkemizden çıkmış olması büyük bir olumsuzluk. Buradan yine iletişim bilgisini çekeyim. Satan arkadaş diyor ki parça konusunda korkunuz olmasın. Şimdi parçayla ilgili ben size şöyle bir net bilgi vereyim. Türkiye'de belki birçok otomobilin parçasını bulursunuz. Fakat şöyle bir gerçek var. Şimdi Mazda'nın parçasını gidip Kızılay Caddesi'ne abi bana şu şunları ver dediğiniz zaman size yok diyecek. Muhtemelen oturacaksınız bilgisayarın, telefonun başına, arayacaksınız. Bu şekilde parçasını bulabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bir de yaşayacağınız yerde iyi bir Mazda ustası bulursanız uzun yıllar bu otomobiller size sorunsuz hizmet edecektir. bir nokta sekiz litre e, Dodge motor, Dodge'larda üstten çift egzantrikli e, klima sistemi var. Ben şey göremedim, L P G göremedim.
L P G yok.
L P G yok.
Araba saf benzinli.
Arabada L P G yok arkadaşlar. Lastikleri yeni durumda. Şöyle bir, bir de içini çekeyim. Tek gördüğüm kusuru şurasında hafif bir kabarma olmuş ki burada giderilebilir. Araba nihayetinde on beş yaşındaki, on altı yaşındaki bir otomobil gibi durmuyor. Hem tasarımıyla hem temizliğiyle. Fluence'larda bir ara pazarda yüksek fiyatlılar görmeye başlamıştım ama so-, böyle son bir iki haftada fiyatları normale döndü. Hani beş yüz bin bandına, otomatikleri işte beş yüz elli bin civarında falan olabiliyor. Şimdi bu arabaya da beş yüz yirmi beş bin lira fiyat yazılmış. iki bin on üç model makyajlı iki yüz bin kilometrede burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Amca boya değişeni biliyor musun?
Evet evet.
Nedir? Hiç inme, zahmet etme. Söylesen yeter. Çamurluk bu.
Çamurluk Söktak boyalı.
Tamam. Değişen de ona başka.
Başka değişen yok. Bir de kaportanın, e, motor kaportanın ucunda köşesinde hasar kaydı kırk iki herhalde.
Kaputun ucunda. Hasar kaydı ne kadar? Ağır mı?
Ağır görünüyor.
Ağır hasar kayıtlı. En son beş yüze mi verirsin? Öyle söyleyeyim sana.
beş yüz ondan aşağı vermem.
beş yüz ondan manuel, dizel, ağır hasar kayıtlı, motor kaputuyla çamurluğu sök tak diyor ama e, amca şey çamurluk için onu değişen olarak muhtemelen hava yastığı açmıştır. Hasar kaydının tarihi de önemli tabii. Dizel, Fluence, e, makyajlı kasa. Eskiden klasik otomobil kullanan, seven bir komşumuz vardı. Onda A altının bu kasası vardı. Tank kasa derdik biz hep. E, iki bin dört model, e, üç yüz yirmi bin kilometrede dört yüz elli bin lira fiyat yazılmış. Trameri yokmuş. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Arka tasarımı otomatik şanzıman. Arka tasarımını şöyle çekip sizlerle paylaşayım. Değişik, böyle birçoğuna göre hoş gelen, e, bir tasarım var. Şimdi bu tarz otomobilleri alırken hep şey diyeceksinizdir haklı olarak. Yani bu bildiğiniz tank. İşte sürüşü, performansı, konforu, güvenliği üst seviyede. Fakat bozulursa ne yapacağım? Hangi usta benden ne kadar para alacak? Hangi parçasını nereden bulacağım gibi. Bu endişelerinizin hem sürüş yönündeki avantajların hem de diğer yönden olumsuzlukların hepsinin gerçeklik payı var. Şimdi bu iki arabayı satan arkadaşlar burada pazarda çekimler esnasında muhabbet etme şansım oldu. Arkadaş yurt dışından, gümrükten böyle Türkiye'de pek bulunmayan otomobilleri alıyor. Kasa jenerasyon olarak bir tane sedan Ford Fiesta'sı vardı. Oradan muhabbetimiz olmuştu. Şimdi bu Kia e, da Türkiye'deki tek bir dört benzinlisi diyor. Piyasadakilerin geneli bir yirmi beş zaten. bir yirmi dördü ben de çok nadir görmüşümdür. Gümrük çıkışlı temiz kullanılmış otomobilleri alıyor. Araba e, iki bin on iki model benzinli L P G'li beş yüz kırk beş bin lira fiyat yazılmış, manuel şanzımanlı. Kia otomobiller modellerle ilgili hep ben şunu söylüyorum. E, mesela bunu aslında şundan da bilmek gerekir. En son mesela elektrikli otomobillerde hep şeyden dolayı bir şikayet vardı. İşte Türkiye'de normalde yurt dışında e, bakım periyodu iki yıl otuz bin kilometredeydi. Fakat Türkiye'deki uyanık servisçiler Türkiye koşulları çok Avrupa koşullarıyla bir değil diye on beş bin kilometre bir yıl olarak birçoğu değiştirdi. Yani bu, bunun bundan dolayı olmadığını hepimiz biliyoruz. Yüksek servis ücretleri almak için bunu yap, yapmışlardı. Mesela Hyundai ve Kia aynı grubun otomobilleri. üç aşağı beş yukarı aynı altyapıyla otomobil geliyor. Elektrikli otomobiller için konuşayım. Hyundai'nin modellerinde, Ioniq modelleri bir yıl on beş bin kilometrede bir e, periyodik bakım e, gereksinimi duyarken Hyundai'da, şeyde Kia'da aynıydı. Kia'yı iki yıl ve otuz bin kilometreye uzattılar. Aynı otomobilde. Bu tamamen müşteri talepleriyle ilgili. Bu da sıkıntılı bir konu ayrıca elektrikli otomobil için. Elektrikli otomobillerle ilgili detaylı bir video yapmıştım. Yine yapabilirim. İçi bu şekilde e, göstergeleri, yani içinde böyle gördüğüm bir kusur e, yok. Muhtemelen bayan bir kişi kullanmış. Kadın bir sürücüsü var. İçinde bir kusur göremedim. Bir de bunlara e, en son fiyat soracağım. Hocam en son kaça bırakırsın?
Aracın sahibi.
Abi beş yüz yirmiye bırakırız ya. Şey aynen yirmiye.
beş yüz yirmi bin liraya. Boya değişen hasar kaydı durumu neydi bunda?
Abi hasar kaydı yok. İki parça boyası var.
Hangi iki parça?
Ön, ön iki çamurlukta var.
Ön iki çamurlukta boya var. Hasar kaydı yok. bir dört benzinli L P G'li Kia Rio.
Tüpü yeni takıldı.
Accent'te üç yüz kırk dört bin dokuz yüz lira fiyat gördüm yanılmıyorsam. Şöyle bir sağlı sollu farları yeni değişmiş. Bunu söyleyebilirim. E, çamurluk kaput çizgisi çok net, çok düzgün değil. Satan arkadaşlara onu soracağım. iki bin on model bir dört benzin L P G'lisi. Klima, hava yastığı, sis farı varmış. Burada e, iletişim bilgisi paylaşılmış. Abi kolay gelsin. Boya değişen hasar kaydı.
O biz, biz var he desene.
Ticari geçmişi var mı? Ticari çıkması.
Belden aşağı boyalı ticari geçmişi var.
Ta,
O zaman kilometresi sorulmaz ticaride, öyle söyleyeyim.
yok.
Geçen
Tavanda boya yok, değişen yok, söktak yok, bel aşağı boyalı.
tamam, en son kurtarır fiyat ne? Ticari çıkması için biraz çok gibime geldi fiyat. Ticari çıkması olsa ucuz diyecektim.
üç yüz otuz abi.
üç yüz otuza bırakacaklar. Şimdi eyvallah, bayrama özel üç yüz otuz bin liraya bırakacaklarını söylediler.
O da senin için bayram özel.
Ticari çıkmasıyla ilgili ben hep şunu söylüyorum. Şimdi ticari çıkmasında bir izleyicimiz e, mail atmıştı. E, ben bunları genellikle videolarda yapılan yorumları da e, videolarda yanıtlamaya çalışıyorum. Ticari çıkmasıyla ilgili çokça anlatmışımdır. Yine kısaca tekrar edeyim. Öncelikle alacağınız ticari aracın küçük şehirlerde, küçük ilçelerde çalışmışın denk gelirse onlar nispeten daha temiz oluyor. Çünkü bir İzmir'de, Adana'da, İstanbul'da ticari taksi olarak çalışmış otomobiller çok daha fazla yıpranıyor. Ticari araçların, taksi çıkması araçların şu mantığını net bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Bir otomobilin ticariden çıkmış olmasının en büyük nedeni o otomobilin ekonomik ömrü bitmesidir. Dönem dönem böyle vergiyle ilgili avantajları oldu. Millet keyfi olarak değiştiren taksiciler oldu. Onlardan denk gelirse tabii işin rengi farklı ama genel olarak ekonomik ömrü sona erdiği için ticariden çıkar. Şimdi ticari otomobiller birçoğunun piyasada kilometresi orijinal değil. Kilometresine bakmamak gerekiyor. Ve şöyle bir gerçek var. Şimdi günlük her gün yoğun bir trafikte kullanacaksınız. Her gün işte yüz kilometre yol yapacaksınız. Bu durumda size sorun çıkartır mı derseniz zaten sorun çıkartır. Fakat siz emekliyseniz işte yani üç dört güne bir günlük olarak işe değil de normal ihtiyaçlarınızı karşılamak için araba maksat evimin önünde bulunsun, e, ihtiyacım olduğunda kullanayım mantığındaysanız, yıllıkta çok kilometre yapmıyorsanız, her gün sürekli acil kullanmıyorsanız ticari çıkmaları alabilirsiniz. Daha mantıklı gelir. Ve buradaki mantık şudur. Mesela bu, şöyle bir şey söyleyeyim. Normalde ticari çıkması bir otomobilin fiyatı kendisinden bir önceki e, otomobille üç aşağı beş yukarı, yani daha genç, dört beş yaş daha genç yeni kasasıyla e, fiyatı eski kasası. Yani şöyle söyleyeyim. Örneğin işte Hyundai Accent Era'larda bunların temizleri dört yüz bin liranın üzerinde satılıyor. Ama ticari çıkması olunca üç yüz bin lira. yüzde yirmi beşlik bir fiyat farkı oluyor. Ya da bazı modellerde Era'ların e, mesela e, temizleri e, şeylerin, Blue'ların ticari çıkmasından daha pahalı olabiliyor. Böyle bir denge, böyle bir mantık söz konusu.
Evet, bu hafta pazarın bu kısmı sonlarına doğru azaldı ama genel olarak pazar e, mesela Kasım Aralık'ta çok kalabalıktı. Ondan sonra Ocak'ta da kalabalık devam etti. Şubat'ın bir üç hafta önce falan pazarda bir işler kesilmişti. Ne satıcı geldi ne alıcı gelmişti. Pazarda böyle bir sinek avlayan hava söz konusuydu. Şimdi pazarda da şu mantık hakim. Yani satıcılara bir bakıyorum malları altın, alıcılara bir bakıyorum alacakları şey çöp. Bu iki mantık da doğru değil. Yani satarken al, şey alırken çöp, satarken altın mantığı piyasada böyle bir şeylik yaratıyor. Yani nasıl söyleyeyim, fiyatlarında bir sıkıntı yaratıyor. Otomobil fiyatlarına baktığımız zaman sürekli piyasada dedikodu çıkıyor. İşte Ö T V matrah güncellemesi, Çinli otomobiller şudur budur. Fakat uzun süredir piyasanın seyri yatay ve gözüken şu ki ciddi bir yasal değişiklik, ciddi böyle bir şey çıkmadığı sürece bu şey devam edecekmiş gibi görünüyor piyasadaki yatay seyir. Fakat şöyle bir şey var. Bunu aslında videoda detaylı olarak anlatmıştım. Şimdi işte bazı markaların, Çinli markaların özellikle Türkiye'de açacağı B Y D gibi, Chery gibi, e, M G'nin öyle bir şey açması söz konusu olabilir. Bu markaların Türkiye'de fabrika açması eğer kendi şeyleri konusunda, e, satış stratejileri konusunda biraz işin rengini değiştirebilir. Ama şöyle bir bazen işte e, köylü amcalarla konuşuyorum. Bunu küçümsemek için kesinlikle söylemiyorum. Herkes başımın tacı. Amca YouTube'da bir video izlemiş. YouTube'daki arkadaş demiş ki yedi yüz bin liraya B Y D'nin elektriklisi gelecek. Arkadaşlar yok öyle bir dünya. Yani belki B Y D o otomobili yedi yüz bin liraya satarak kar edebilir ama kimse e, kendi pazarına öyle bir arabayı sokup da diğer modelleri mahvetmez. Piyasayı alt üst etmez. Piyasanın bir dengesi var. Ona göre B Y D de Chery de bir fiyat belirler. Chery ne yaptı? Uygun mesela emsallerine kıyasla işte bir nokta sekiz milyona edecek arabayı bir nokta dört milyon liradan satlığa çıktı. Pazar satın aldı. Bu da kendisine çok büyük bir satış sağladı. Bu markaların tercihi. Yani Chery gelip deseydi ki ben Türkiye pazarını alt üst edeceğim ya da B Y D gibi, hani Çinlerden dolayı çok konuşuyor. Emin olun buna müsaade etmeyecek e, yasal organlar söz konusu olabilecekti. Öyle bir beklentiniz bence çok doğru değil. Bunları söylediğim için belki kızıp la, e, dislike atanlar olabilecektir ama gerçekler bunlar arkadaşlar. E, bilmeniz gerekir. Şimdi otomobil alacaklara şunu söyleyeyim. Pazarda da böyle, bu artık kronikleşti. Otomobili e, satan kişi şu kafada gidiyor. Ya satılırsa satılır, satılmazsa satılmaz. Bu tür düşünenlerin fiyatları zaten yüksek. Yani pahalı yazmışlar.
Fiyatta düşürmüyorlar. Aslında piyasanın düşmemesinin nedenlerinden biri de bu bakış açısı. Otomobil alacak kişi de örneğin diyor ki ya geçtiğimiz günlerde mesela bir tane Corsa iki bin yirmi bir model bir iki dizel, şey bir iki benzinli otomatik şanzıman kusursuz araba piyasası e, dokuz yüz bin lira civarındaydı. Şimdi bu arabayı, daha doğrusu dokuz yüz elli bin liranın üzerindeydi piyasayı. Bu arabayı sekiz yüz yetmiş beş bin liraya falan bırakacaklardı. Hatta sekiz yüz elli bine bile bırakma ihtimali vardı. Alan kişiler, ben bu işi yapmıyorum nihayetinde. Alacak kişi diyor ki ya diyor ben zaten dokuz yüz bin lira şeye bağladığım zaman faizdeyken diyor aylık kırk bin lira para getiriyor diyor. Ben niye onun riskini alayım? Yani insanlar otomobili ticari almadıkları için otomobile olan talep düşük. Bu bence de iyi bir şey. Kimse şey yapmasın çünkü otomobilleri insanlar ticari olarak baktığı zamanlarda gördük maalesef otomobil fiyatlarını, otomobil piyasasını. Alan daha devrini almadan yüzde on karla, yüzde on beş karla başkasına satıyordu. Böyle örneklere şahit olduk ve bu çok kötü bir durumdu. Sıfırlardan pahalı ikinci eller vardı. Umarım bu günler gelmez ve umarım şu e, hani gelmeyeceği söylendi Hurvat, hurda teşvikinin yine çıkma ihtimali düşük olan Ö T V matrah güncellemesi gibi durumlar söz konusu. Umarım bu düzenlemeler gelir. Biraz daha yeni otomobillere daha kolay ulaşabiliriz hep birlikte arkadaşlar. Buradan otomobil pazar videolarını izleyip de çöp diye yorum yapan arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Çok rahatsız edici benim açımdan. Şöyle, ben bu otomobilleri satanların hiçbirini tanımıyorum. Bir alıp şeyim de yok. Yani maddi manevi bir çıkarım da yok. Bu kişilere şimdi o videolardan hep şu yorum: çöp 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 çöp. Arkadaşlar çöptür, doğrudur. Sizi sahalarda görmek isteriz. Yani siz de otomobil satarken ya bu otomobil iki sene önce işte yirmi bin liraya satılıyordu, şimdi iki yüz bin liraya satıyorlar deyip iki yüz bin lira civarında mı satarsınız, yoksa ya yirmi bin liraya aldığım otomobili ben de işte otuz bin liraya mı satayım derseniz. Yani böyle bir Türk halkının aslında genel uyanıklığı, işte hani alırken çöp satarken altın mantığı aslında dönüp dolanıp hepinizi, hepimize zarar veriyor. Bu konuda söyleyecek çok şey var da videoyu uzatmayın. Bu haftalık benden bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler. Haftaya çekmemi istediğiniz modelleri lütfen yoruma yazın. Buldukça, denk geldikçe sizler için çekip yorumlayayım. Ee, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.